Bismillahirrahmanirrahim. Gençlik rehberi. Bismillahirrahmanirrahim. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar levhiyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için üç tarzda, üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahet ve dalalette gidenlere bir haps ebedi ve bütün dostlarından bir tecrid içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikad ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idam-ı ebedi kapısı, yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir, delil istemiyor, göz ile görünür. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor ve genç ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima gözü önünde öyle büyük, dehşetli bir mesele karşısında biçare insan, o idam-ı ebedi, o dipsiz, nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak, çaresini aramak ve kabir kapısını bir alem-i bakiye, bir saadet-i ebediyeye ve alem-i nura açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi, o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Bu kat'i hakikat bu üç yol ile bulunduğunda ve bu üç yolun da mezkur üç hakikat ile olacağını ihbar eden yüz yirmi dört bin muhbir sadık, ellerinde nişane-i tasdik olan mucizeler bulunan enbiyalar aleyhisselam ve o enbiyaların aleyhisselam haber verdikleri aynı haberleri keşif ve zevk ve şuhud ile tasdik eden ve imza basan yüz yirmi dört milyon evliyanın aynı hakikatleri, aynı hakikate şehadetleri ve had ve hesaba gelmeyen muhakkiklerin kat'î delilleriyle o enbiya aleyhisselam ve evliyanın aklen ilmel yakin derecesinde ispat ettikleri ve yüzde doksan dokuz ihtimali kat'î ile idam ve zindan-ı ebediden kurtulmak ve o yolu saadet-i ebediye çevirmek yalnız iman ve itaat iledir diye ittifaken haber veriyorlar. Haşiye, onlardan birisi Risale-i Nur'dur, meydandadır. Acaba yüzde bir ihtimal helaket bulunan bir tehlike yolunda gitmemek için bir tek muhbirin sözü nazara alınsa ve onun sözünü dinlemeyip o yolda giden adamın endişe-i helaketten gelen elemi manevi, onun yemek iştihasını kaçırdığı halde, böyle yüz binler sadık ve musaddak muhbirlerin yüzde yüz ihtimal ile dalalet ve sefahet göz önündeki kabir dar ağacına ve ebedi hapsi münferitine kat'i sebep olduğunu ve iman ve ubudiyet yüzde yüz ihtimal ile o dar ağacını kaldırıp o hapsi münferidi kapatıp şu göz önündeki kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saray-ı saadete açılan bir kapıya çeviriyor diye ihbar eden ve emarelerini ve asarlarını gösterdikleri halde bu acayip ve garip ve dehşetli ve azametli mesele karşısında bulunan biçare insan ve bahusus Müslüman eğer iman ve ubudiyeti olmazsa bütün dünya saltanatı ve lezzeti bir tek insana verilse, acaba o göz önündeki her vakit oraya çağrılmasına nöbetini bekleyen bir insana verdiği o endişeden gelen elim elemi kaldırabilir mi? Sizden soruyorum. Madem ihtiyarlık, hastalık, musibet ve her tarafta vefiyatlar o dehşetli elemi deşiyorlar ve ihtar ediyorlar, elbette o ehli dalalet ve sefahet yüz bin lezzeti ve zevki alsa da yine o manevi bir cehennem kalbinde yaşar ve yakar. Fakat pek kalın gaflet sersemliği muvakkaten hissettirmez. Madem ehli iman ve taat göz önündeki gördüğü kabri bir hazine-i ebediyeye, bir saadet-i la yezaliye kendisi hakkında bir kapı olduğunu ve o özelliği mukadderat piyangosundan milyarlar altın ve elmasları kazandıracak bir bilet dahi iman vesikasıyla ona çıkmış. Her vakit gel biletini al diye beklemesinden derin, esaslı hakiki lezzet ve zevk-i manevi öyle bir lezzettir ki eğer tecessüm etse ve o çekirdek bir ağaç olsa o adama hususi bir cennet hükmüne geçtiği halde o zevk ve lezzet azimeyi terk edip gençlik saikasıyla o hadsiz elemler ile alude, zehirli bir bala benzeyen sevihane ve heveskerane muvakkat bir lezzeti gayrimeşruayı ihtiyar eden hayvandan yüz derece aşağı düşer.
Ecnebi dinsizleri gibi de olamaz. Çünkü onlar peygamberleri, çünkü onlar peygamberi aleyhissalatü vesselam inkar etseler diğerlerini tanıyabilirler. Peygamberleri bilmeseler de Allah'ı tanıyabilirler. Allah'ı bilmeseler de kemalate medar olacak bazı güzel hasletler bulunabilir. Fakat bir Müslüman hem enbiyayı hem Rabbini hem bütün kemalatı Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam vasıtasıyla biliyor. Onun terbiyesini bırakan ve zincirinden çıkan daha hiçbir peygamberi tanımaz ve Allah'ı da tanımaz. Ve ruhunda kemalatı muhafaza edecek hiçbir esasatı bilemez. Çünkü peygamberlerin en ahiri ve en büyükleri ve dini ve daveti umum nevi beşere baktığı için ve mucizatça ve dince umuma faik ve bütün nevi beşere bütün hakaikte üstatlık edip on dört asırda parlak bir surette ispat eden ve nevi beşerin medar-ı iftiharı bir zatın aleyhissalatü vesselam terbiye esasiyelerini ve usulü din terk eden, usulü dinini terk eden elbette hiçbir cihette bir nur, bir kemal bulamaz, sükutu mutlaka mahkumdur. İşte ey hayat-ı dünyeviyenin zevkine müptela ve endişe-i istikbal ile istikbalini ve hayatını temin için çabalayan biçareler. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz. O keyfinize kafidir. Haricinde ve gayrimeşru daireler, dairedeki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Eğer mazi yani geçmiş zamanın hadisatı sinema ile hâlihazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela elli sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi ehli sefahat şimdiki güldüklerine yüz binler nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi sururu isteyen iman dairesindeki terbiye-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam kendine rehber etmek gerektir.